Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıkta anlayacağınız üzere havuzumuza ışıklandırma aldık. Güneş enerjili. Yani herhangi bir elektrik harcamadan kendi kendini üreterek güneşten faydalanarak yanacak. Havuzumuzu ışıklandıracak. Aynı zamanda tek havuzu değil, bütün arka bahçemi de ışıklandıracak ve otomatik sensörlü. Daha fazla özelliği var mı bilmiyorum ama bana alırken söylenen şeyler buydu. Şimdi açalım, kurulumunu da göstereceğim. Açılım çok kısa sürecek. Şöyle şurayı kolay açarım diye hiç makas falan almadım yanıma. Tamam, açtım. Bakalım. İçinde başka bir şey var mı? Yok. Evet. Şöyle göstereyim. Şöyle yukarı kaldırabilirsin. Şu şekilde 100 diyor. Aa, Wi-Fi bağlantılıymış. Telefondan kontrol ediliyormuş galiba. Yağmura karşı dayanıklı, güneş enerjili ve yedek bataryası bulunuyormuş. Batarya simgesi olduğundan şey yaptım. Burada villa milla gibi şeyler de gösteriyor. Örnekler böyle takılmış. Şurada işte Wi-Fi sembolü var. Güneş paneli, batarya pil, rüzgara karşı dayanıklı. Şurada Name Products 5.5 volt 1 watt diyor. Bataryası da 1080 amper ne bir şey deniyordu buna, unuttum. Sensörü 120 derece, 3 ila 5 metre arası sensörü varmış galiba maksimum. 100 ledden oluşuyormuş toplam. Açalım kutumuzu. Kargolama biraz zayıf geldi bana. Çünkü yani kırılabilecek bir şey içinde. Sonuçta bu şey. Oo. Ben bir daha büyük bekliyordum ama evet. Yanında şöyle vidalama aparatlarını, dübellerini falan hep koymuşlar. Sen masaya yaklaş. Niye uzaklaşıyorsun masadan? Şöyle göstereyim, dübeller falan. Küçük koymuşlar. Ben daha büyük var aşağıda bir sürü. Şimdi şurada sensörü var. Açıp kapama tuşları var. Şurada bir adet güneş paneli var. Ben daha büyük zannediyordum bunu. Şu şekilde koyduğunuz zaman dört bir yanı full aydınlatıyor. Bayağı da parlaklığını gece göreceğiz. Burada arkada batarya kısmı var. Galiba güneş enerjisi bataryaya depoluyor. Bu şekilde çalışıyor. Çalışma prensibi bu. Yoksa siz bir şarj etme gibi bir şeyiniz yok. Bunu güneş alan bir yere koymam gerek. Akabinde şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 bölümden şöyle yaptığımızı düşünecek olursak sağını, solunu ve alt tarafını aydınlatıyor. Güzel. Bunu yüksek bir yere yaparsak bütün bahçeyi şey yapar. Hatta bundan hoşuma giderse, fiyatı da çok ucuzdu. Çok büyük bir indirime girdi. Ben bunu 50 liraya mı ne aldım? Bu normalde 100 küsür liraydı. 170 lira mıydı? 180 lira mıydı? Öyle bir şeydi.
200 de olabilir. Tam hatırlamıyorum, fiyatına bakarım ama o civarlar. Güzel. Neyse. Ben bunu bir de kurulum aşamasında bir de çalışma yerini de koyup videomuzu sonlandırırım. Şuraya bir tane bant yapıştırmışlar. Onu çıkartırım daha sonra. Neyse, kurulumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda ben akşam olmasını bekledim. Evet. Gördüğünüz gibi sensör beni görmüyor. Kapandı. Tabi belli bir süre sonra kapanıyor. Şimdi yandı. 6-7 metresi var aşağı yukarı. Ölçmek lazım. Şimdi arkadaşlar çok uzun tutmayacağım. Akşamı bekledim. Şu anda yanıyor. 3-4 tane modu var. 1 sürekli yanma. 2 sensör algılayınca yanma. 3 sönük yanıyor. Sensör algılayınca tamamen açılıyor. Dördüncüyü ben de tam bilmiyorum. Dördüncü şey de olabilir. Evet, gördüğünüz gibi. Sensör bir şey algılamayı bırakınca sönüyor. En iyisi bu. Yani ben bunu kullanıyorum. Belki ileriki zamanlar az yananı da kullanabilirim. Neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ortalığı gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Havuzu rahatlıkla görebiliyorum. Şu kümes ve arkamdaki üzüm bağına kadar gidiyor. Gerçekten bu kadar küçük bir aletten bu kadar aydınlatma performansı beklemezdim. Çok hoşuma gitti. Hazır indirimdeyken iki tane daha aldım. Onlar da bir iki güne gelir. Kutu açılım videosunu çekmem. Yeter bu. Evet. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Belki bir tane farklı tür söylemiştim. Belki onu çekerim. Ya bundan biraz farklı. Onu çekerim belki. Ürünü daha tam olarak ben de net çözemedim. Kusura bakmayın o konuda. Sadece kutunun üstünde ve satıcıyla iletişime geçtiğim kadarıyla bir iki de video izledim. O kadar biliyorum. Daha bilmediğim bir şeyleri de olabilir. Bana ilk geldiği zaman arkadaşlar ben zaten şey yaptım. Hani çalışmıyordu. Hani karanlık şey olduğunu bile anlamadım. Bu arada size şöyle göstereyim. Zifiri karanlık burası. Geceleri zifiri karanlık. Göz gözü görmüyor. Evet. Üstündeki tuştan da modlarını ayarlayabiliyoruz. Hem hırsızlara karşı da güzel bir şey olabilir. Bu arada kısık şeyde olması şöyle iyi olabilir. Şurada kameramız var. Kameramız zaten iyi bir görüş sağlamıyor. Bunun yanması onun daha da iyi bir görüş sağlamasına yardımcı olabilir. Kısıkta da bile olsa yanması. Neyse. Su pirelerimizi attık havuza da. Evet. Onun harici demek isteyeceğim bir şeyim var mı? Yani bulursanız kaçırmayın derim. O kadar. Çok hoşuma gitti gerçekten. Ben zaten dediğim gibi lafım yarımda kaldı. Aldığım zaman karanlıkta sadece çalışıyor. Gündüz çalışmıyor tuşa bastığınız zaman. Bana geldiğinde de galiba pili boşmuş. Ben bir 3-4 saat güneşe bıraktım, güneş alan bir yere. Güneş alan bir yerde şöyle göstereyim size arkadaşlar. Zifiri karanlık.
Evet. Baya bir gece gidiyormuş rahat. Yani birkaç saat gidiyormuş. Sürekli açık kalırsa. Evet. Bu şekilde de dediğim gibi çözüyoruz aleti. Diğerlerini de bahçenin öbür taraflarına falan dağıtacağım. Güneş <laughs> enerjili olmasa aslında hani başka bir şeyden de beslenebilsem şey yapardım. Yani aşağıda takardım. Cidden güzel olabilirdi. Odaya girdiğim zaman bir otomatikman yansa çok güzel olabilirdi. Ya da elektrikler gittiği zaman yanması çok hoş olabilirdi. Öyle bir şeyler de yapmayı düşünüyorum. Neyse, daha sonra görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videoyu bir kapatamadım. Özellikleri anlat anlat bitmiyor. Aklıma sonradan gelip duruyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Böyle kutu açılım videolar hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Görüşürüz.